İşletmemizde 2000 hayvan barındırmaktayız. Sağmal hayvan sayımız, anaç sayımız 800, sağılır hayvan sayısı 700. Günlük süt üretimimiz 30-32 ton civarında. Elektrik GES projesini Tarım Bakanlığı desteğiyle monte edildi, yapıldı. 652 panelimiz var. Bu da 300 kilowatt üretime eşdeğer. İhtiyacımızın şu anda enerji, elektrik tüketimimizin %75'ini karşılıyoruz yıl ortalaması bakarak. Yaz aylarında, Haziran, Temmuz aylarında bu %90'a kadar çıkıyor. Tabii ki hedefimiz %100 karşılamak. Bunun için de tesisi, GES projesini büyütmemiz gerekir önümüzdeki yıllarda.